Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de sakın ama sakın butona basmayınız. Uçan Poyraz gördüğünüz gibi ama yine oyun bitti. Allah, dondum. Yine arkadaşlar çok feka yaşadık.
Bu arada arkadaşlar ben de varım.
İlan nerede?
Ya para topluyorum be dostum. Bu video arkadaşlar 8 like istiyoruz ve 8 Bu video kaç like istiyoruz Poyraz?
Ha, oyuncu İlan. Bakın bakın oyuncu İlan. Allah, bomba yağıyor.
Bir dakika Poyraz, bu video kaç like istiyoruz?
50 like o çünkü artık like'a fazla olması lazım. Çünkü bayağı video çektik. O yüzden like'a da fazla oluyor gitgide. Arkadaşlar.
İnşallah 50 like atarsınız arkadaşlar ama ben çok beklemiyorum. 8 like olursa devamı gelecek ama.
Şişimi burası en önemli. Burası en güvenli yer.
Hadi gel saklanalım buraya dostum.
Ama
Bombalar yağıyor şehre, biz durmadan severdik birbirimizi. O şarkıyı bilenler bilir. Poyraz ne yapıyorsun be dostum?
aha.
Bu arada arkadaşlar bu butonun amacı ne? Butona basıyorsunuz ve değişik olaylar gözüküyor. Aha mesela bak biri butona bastı ve muz olduk gördüğünüz gibi.
<laughs>
Muz. Nasılsın Poyraz? Bak arkandayım ben. Muz. Bak dönüyor. Muz. Muz muz. Aha bu ne? Bu ne lan?
Tövbe bismillah.
Burası neresi?
Lan yine buz olduk.
Aha şey diyor, fight diyor, savaş diyor. Saldır! Sana saldırıyorum. Seni öldüreceğim. Ya da seni öldüreceğim lan. Bekle. Hadi bu zor, bu zor. Lina seni öldüreceğim. Lina, Lina. Lina. Oo zor ha. Boyun güzel ha, değil mi? Ama aha ikimiz kaldık. Ay bir tane adam varmış. Onu da öldürelim. Aa ben öldüm Mahmut ya. Poyraz bayağı iyi oynadı. Hatta kill bile aldı galiba. Biz seni izliyorum şu an yukarıdan. Ölme Poyraz, ölme. Kazanman lazım. Ve kazandı da. Helal.
Evet.
Helal.
100 param var.
Ona Mahmut. Bakın arkadaşlar değişik bir şey geldi. Mesela korkunç bir şey olabilir mesela şu an.
Butona basmanız.
Bu arada biz ilk defa oynuyoruz abi oyunu. Daha doğrusu ben ilk defa oynuyorum. Poyraz oynamıştır belki. Ha butonu bul diyor. İngilizcemin iyi olduğunu anlamış oldunuz.
Evet.
Aha burası neresi? Aa bu bastığımız yerler galiba düşüyor.
Hadi düşsün.
Hadi. Poyraz çok zor bu.
Benimkinde düşmüyor.
Kaç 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 Poyraz, düşersen. İkimiz birlikte kalabilir miyiz acaba? Aha bak önümdeki şey düşüyordu. Az kalsın düşüyordum.
Bende düşmüyor ki.
Poyraz biraz şans işi bu ya. Biraz şans bu. Ay altındaki şey kırıldı ama düşmedim. Son anda. Üf Poyraz. Çok zor bu oyun ya. Hadi bismillah. Tam ortada duracağım anasını. Ah düştüm. Düştüm Poyraz.
Allah.
Öyle de güzeldi gözlerin.
Allah.
Sen de mi düştün? Yukarı mı geldin?
Evet.
Neredesin? Oh kanka ne yapıyorsun be? Oğlum Poyraz biraz beni göstersen hemen gidiyorsun ya. Ayıp be dostum.
Oha.
Aa paralar. Para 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 para. Parayı topla Poyraz, parayı topla.
Oh. Topladım parayı. Parayla ne yapıyoruz? Onu da gösterebilirsin. Shop falan var arkadaşlar. Size gösterelim onu. Bakın noob adamların oraya gel. Bunlar Robux'taymış lan. Shop. Paraları ne yapacağız acaba? Shop falan var mı?
Evet, shop var.
Ha şeyde ana menüde bak. Aa pizza falan filan var. Alabiliyor muyum ben şu an? Aa ben alabiliyorum. Ben taco alacağım. Ben taco aldım. Bak elimde taco var. Gel göster arkadaşlara. Taco var. Taco yiyeyim arkadaşlar.
Ben de çok aldım.
İz. Bak taco yemiş şu an.
Ben de bir tane ne alayım? Aha 500.
Kaç paran var senin?
Bak.
115. Taco alsana sen de birlikte taco yiyelim.
Ben de taco aldım bak.
Tamam hadi gel taco yiyelim. Aha bu taco. İlk önce şurayı şey yapalım. Aa şeylere basmayacaksın. Asit gibi pembe şeylere basmayacağım. Mor mu pembe mi işte.
Ben taco yiyorum burada.
Ah! Poyraz ben geçiyorum abi şu an birinciyim. Öldüm ya. Öldüm Mahmut.
Taco yiyorum ben taco yiyorum.
Dur dur Poyraz. Ya Poyraz. Senin yüzünden otomatik zıpladım öldüm ya. Önüme geçme, bloklama insanları ya. Ya bloklama beni, bloklama ya.
Tılıyacağım biz. Ben de öldüm Mahmut.
Ya blokluyorsun beni, öldüm.
Ya Mahmut ben yere düştüm.
Sinirliyim ya. Ya bana ne, nereye düşersin düş. Hadi gel taco yiyelim, neredesin? Gel. Neredesin? Aha gel taco yiyoruz. It's raining tacos. Arkenin. Aha sen aha yer kapamadın sen GG'sin. Ben şimdi içecek içeceğim. Oh. İçecek içiyorum. Oh takomu da yiyorum. İçeceğimi içiyorum. Takomu. Oh. Oh içecek. Oh taco. Oh nice.
Ben de kumdan kare yapıyorum ben de.
Oh kumdan kalem güzel olmuş kanki. Kumdan kalenin üstüne çıktım yanlışlıkla ama özür dilerim. Adam oturmuş buraya. Benim oturduğum yere oturdu ya. Şemsiyenin üstüne çıkabiliriz mi acaba? Bu arada arkadaşlar Roblox'ta hangi oyunlar istiyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz.
Aha, bak. Ha, oyun bitti.
Aha bu ne? Ah! Aa karşıdan karşıya geçmek güzel oyun bu. Poyraz gel sen de bundan.
Ay!
Ay son anda geldi değil mi? Ay yeşil araba. Aha ben geçtim. Aha sen de geçtin aferin. Bir dakika arabaları bekleyeyim. Arabalar geçsin sonra şey yapalım. Bekle bekle sarı araba geçti. Koş koş koş. Koş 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 tamam.
Uy ya.
Ben bayağı geçtim ha. Ben sona geldim. Son siyah bir yer böyle. Son siyah bir yer. Aa nereye geldik? Aa duvar var. Kaç. Atla. Atlayamadım ben ya. Mahmut sen atladın mı?
Ben de atlayamadım. Çok hızlı geliyor değil mi?
Arkadaşlar hani butona o kadar hızlı basıyorlar ki hangi oyun oynadığımızı anlayamıyoruz. Hadi gel taco yiyelim. It's raining tacos. Are you kidding?
Uçuyor değil mi? Uçarak taco yedik.
Ay, aa banka. Aa biz de Minecraft'ta böyle banka yapmıştık. O videoda izleyebilirsiniz.
Evet, bankayı soracak mıyız acaba?
Aha. Aha harbi soyacağız bankayı gel. Oy. Ben geri çıktım ama.
Ha?
Oğlum ben geri çıkıyorum.
Oğlum banka çok güzel.
Ya ben geri çıkıyorum ya. Oyun yapacağın işe sıçayım. Abi çıkıyorum, geri çıkıyorum, geri geri. Çıkma geri.
Oğlum banka çok güzeldi, ben öldüm.
Heh, tamam. Ben lazerlerden atladım arkadaşlar, ben gidiyorum. Melis. Aha bu ne? Bunu nasıl geçeceğiz? Heh, tamam.
Banka çok güzel ilan.
Harbi banka çok iyi.
Allah biraz canım az.
Oh. Basit ama ya. Ben de çaldım arkadaşlar paraları. Çünkü ben proyum. Oh çanta.
Ay.
Çantayı aldım ben. Tamam, lazerler.
Dostum ya ben yapamadım be dostum.
Sen noobsun be dostum, ben proyum.
Bu
Vallahi ben kaçıyorum arkadaşlar.
tuşa ben basacağım.
Lan ne oluyor?
Hadi tuş açıl.
Tamam ben kaçıyorum. Kaçıyorum, çok az kaldı. Şu lazerleri de atladım ve kaçtım. Kaç para gelecek acaba? Vallahi kaçtım. Para vermedi Allah. O öylesine demek ki. Butona sen bassana bu sefer.
Tamam ben basacağım zaten.
Pizzayı pizza arkadaşlar görsün. Pizza gömbe kanka. Gömbe dostum. Ah paralar.
Ben de.
Oh para.
Hadi.
Bu arada Poyraz bak şu arkada bir tane karakter var ya. Mesela sen bir şey kazandığında o karakter sen oluyorsun.
Aha bu ne?
Hız mı? Ne bu lan bu? Ne yapacağız ki burada?
Aha.
Şey çok hızlı koşuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar lan bana bakın.
Ne yapıyoruz ki şu an biz? Taco yiyerek koşuyorum ben. <laughs> Acıkmış koşarak toka yiyor.
Ben koşarak takıyorum. Baksana baksana yere gök o uçu zıplasın, çok güzel zıplıyoruz. Hemen yere iniyoruz.
Ne diyor? Hızlı koş diyor. Aa o zaman hızlı koşacağız. Görevimiz bu. En çok koşan kazanacak galiba. Koş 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 koş. Kim kazandık? Bilmiyorum. Bu ne? Ana Mahmut öldüm la. Aa yeşil yanıyor. Yeşile git. Yeşile yeşile. Ya arkadaşlar oyunlar o kadar hızlı geçiyor ki anlayamıyorum. Mesela ben bu oyunda %100 birinci olurdum ama hani o kadar hızlı geçiyor ki anlayamıyorsun değil mi kanka? Ben bir baktım neredeyiz dedim. Arkama bir baktım yeşil gösteriyordu. Hani erken kavramama rağmen yenildik.
Arkadaşlar devam ediyor süren.
Ben parayı çaldım, kaçıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Aa, İlan parayı aldı kaçtı.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sıkıcı yerleri kestiğimiz için böyle duraksamalar olabiliyor. Aha neredeyiz? Aha parkur. Ben parkurda çok iyiyimdir arkadaşlar. Önceden telefonum kasıyordu, ondan parkur yapamıyordum ama artık kasmadığı için yapabiliyorum. Nice. Beni görüyorsun değil mi şu an? Ben hemen bayağı geçtim.
Kırmızı şerit.
Ben ölmedim. Ben bayağı geçtim ha. Arkadaşlar ben mesela bu parkı bitirdim diyelim.
Arkandan tsunami geliyor lan.
Vallahi mı? Arkadaki karakter ben oluyorum. Yani VIP gibi bir şey oluyorum arkadaşlar. Güzel. Ben geçtim valla.
Arkandan tsunami.
Oturdum. Oh mis, oturdum da. Her şeyi yaptım. Bakın Winners oyuncu Eren, bir de bir tane daha adam var. Onu gösteriyor. Yukarıda yazıyor. Winners'ta kazan. Bak beni göstersene, bak oradayım ben, zıplıyorum. Nasıl görmüyor beni ya? Bir dakika. Gözükmüyor mu acaba? Aha tsunami geliyor. Allah Allah kaç. Tamam. Kazanan biziz. Arkadaki karakter ben miyim?
Aşağı uçtum ama ben giderken.
Ben değilim ya. Bu ne lan? Aha. Aa! Oğlum ya hemen öldürdüler. Benim elime daha yeni kurutma makinesi geldi. Hemen öldürdüler beni. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oha mı?
Kara delik geldi arkadaşlar. Aha kara delik bıraktı bizi. Evet. Bu video bu arada 8 like gelirse devam gelecek.
<laughs> Ama ben bastım. Lan oğlum ne oluyor?
Ana bu ne lan? Aa, karlar geliyor. Değişik bir şey. Ayağımız mı kayıyor? Ne oluyor lan? Şu an ama düzeldi. Aha. Ana minnacız. Ama çok güzel zıplayabiliyor. Zıplasana bir. Oha.
Oha! Bir de çok hızlıyız. Oha kayıyor ama drift ediyor.
Aa bak yana geldi. Ne yapıyorsun be dostum? Küçüldük be dostum.
Drift ediyor mu bak?
<laughs> Ben de drift yapıyorum baksana. <laughs> Bak. Ne yapıyorsun be dostum? İyi misin be dostum? Aha. Bu ne lan? Aa altından geçiyoruz lazerin.
Bu
Vey.
<laughs> Bunu çok kolay kazandık.
<laughs> Aa ne yapıyorsun be kanka? İyi misin?
Ama parayı ben toplamıyorum ama parayı <laughs>
Bak yanındayım ben. Bu arada arkadaşlar benim hesabım Oyuncu Eren Poyraz'ın ise Meganop Poyraz. Kazananlar Meganop Poyraz, Oyuncu Eren, Wolfia bir de Heron Payusus diye biri daha var.
Evet ama ben öldüm ama yine de kazandım.
Aynen.
Çok değişik.
Hayır belli bir süre hayatta kaldıktan sonra kazanıyorsun. Tamamdır. Halen biz halen de küçüğüz.
Allah!
Siz büyüksünüz. Bana yanıma gelsene, ben küçüğüm halen. Neredesin? Aha. Bak Poyraz. Dur omuzuna çıkacağım. Aa, bak ben öldüm. Bak yatıyorum yerde. Gel gel bak buradayım Poyraz.
Gördüm.
Senin kafana çıkacağım. Ama ben oğlum ben küçük kaldım, ben ne yapacağım? Küçük küçük devam ediyorum arkadaşlar. Aha. Nub'un ağzına giriyoruz. Nub'un ağzına giriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Takıyorum ben de.
Nub'un ağzına giriyoruz ve Nub'un ay bok olarak çıktık arkadaşlar Nub'un ağzından. Ey evçi ya.
Bu ne saçma bir şey lan.
Ben takıyorum arkadaşlar yine.
Ben de takıyorum.
Ben bir daha çıkmayacağım. Zaten anlamış olduk nasıl bir şey yaptığını, bir şey olduğunu ama aha çıkmadım valla. Bu arada bir altın 5 paraya denk geliyor. Onu da söyleyelim. Yani bir altın alıyorsunuz 5 para geliyor.
Oyunu öğretelim size de arkadaşlar. Çünkü siz belki bu videoyu eğlenmek için giriyorsunuz. Hem öğrenin video hem de eğlenin.
Çok çok saçma bence lan. Ve artık ben kaç yapmayacağım lan.
Gel taco yiyelim. Gel gel.
Tamam gel taco yiyelim.
Sen gel pizza. Oo sen de pizza, ben taco yiyorum. Ben de dur senin karşındayım. Aha. Bu ne? Parkur. Hayır parkur, labirent labirent. Diyor ki biz neredeyiz diyoruz. Diyor. Oğlum benim İngilizcem ne kadar güzel ya. <laughs> Biz neredeyiz? Ana Mahmut neredeyiz biz? Çıkışı kim bulacak acaba? Poyraz çıkışı bulduğunda bana söyle. Aa ben buldum. Ben çıktım.
What neresi?
Arkadaşlar ben çıktım.
Çıkış.
Herkesin buraya gelmesi lazım ama. Ben takıyorum arkadaşlar sonunda. <laughs> Vallahi ben kazandım. Ben anne menüye geldim. Aa sen de mi geldin? Aa oğlum.
Lan.
Ya arkadaşlar o kadar hızlı geçiyor ki anlayamıyorsunuz ya. Ben mesela takılıyordum arkadaşlar. Yürüyordum. Bir anda oyuna denk geldi. Düştüm aşağı. Hani bu oyun yapımcısına sesleniyorum.
Ben de öyle düştüm.
Zaten Poyraz'dan da gördünüz, hani yapmasınlar yani.
Şunun gözü görünmez bir şey koşunun yanına.
Ya da tuşa basma süresi olsun mesela, değil mi? Ben basacağım bu sefer, ben basacağım, ben basacağım. Hop bastım.
Ben bastım.
Bu ne lan?
Hakala. Oha, çok
Aa halkaların içinden geçmeye çalışıyoruz. Oğlum bu ne ya?
lan çok güzel.
Bu ne?
Lan çok güzel, ne bu nesi? Çok güzel <laughs> oğlum. Uçarak uçarak ta koyuyorum ben.
Ben de. Her geçtiğinizde de bayağı para kazanıyorsunuz. Benim 160 TL'm oldu mesela şu an. Heh, ben bir kez daha geçtim. Oh. Çok değişik. Megano. Aa sen kazandın. Meganop Poyraz win diyor.
Aha!
Sen kazanmışsın.
Evet.
Helal lan sana.
Bütün arkalardan geçtim.
Aha bu ne? Aha lavlar geliyor. Aha. Oğlum. Herkes öldü la. Harbi herkes ölmüş. Aha bu ne?
Allah.
<laughs>
Eksiden babunun altından geçiyorduk eksiden, değil mi?
Aynen küçülmüştük. Oğlum oyunlar çok hızlı geçiyor ya.
Evet lan.
Evet arkadaşlar bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Böyle videonun devamı için 8 like atmayı unutmayın. Poyraz senden de bir söz alalım.
Arkadaşlar 50 like falan 50 izlem falan olursa videonun devam gelir. Görüşürüz, bay bay.
Kendinize iyi bakın, takipte kalın ve hoşça kalın.